Milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Ne zaman evleneceğim ya?
Sen bana topal diyorsun Faruk Efendi. Ha? Topal değilim ben. Topal değilim. Allah benim sağ kolumu sol kolumdan uzun yaratmış. Sol bacağımı da sağ bacağımdan uzun yaratmış. Tam dengeliyim ben.
防爆的啊，用脚踢，太粗鲁了。
Abi hücredeyken çay içebiliyor muydun?
Evet, sabrı ben orada öğrendim işte. Demlik istedim müdürden. Ne yapacaksın dedi. Ocak yok, şu yok dedi. Açlık grevindesin dedi. Ben dedim kendi demliğimi istiyorum dedim. Sizden istemiyorum. Benim dedim aldığım demliğimi verin, ben çay yapacağım dedim. Verin dedi demliği, nasıl yapacakmış dedi. Ocak yok, bir şey yok dedi. Merak etmiş. Kantinden mum aldım. Paketi 60 tane. Mum kutusunun içinde 60 tane beyaz mumlar var. O mumları bantlıyorum 6 tanesini. Hepsini birden yakıyorum. Çaydanlığa suyu koyup üstünde bekliyorum. Sabır işte bu. Sabrı öğrenmenin en iyi yolu. Onu beklemek, onu kaynayana kadar beklemek, aynı hizada tutmak bir sabır. Ve ondan sonra çay kaynadıktan, su kaynadıktan sonra çay atıyorum. Biraz hafif kabardı mı dinlenmeye alıyorum.
Dayı! Dayı! Nasıl geziyorsun öyle ya?
来，老铁，看一下我们家这个锻造菜刀，中国神刀，看一下这道菜刀锋利度啊，来，就是这样，就是这样，就这样锋利啊，来，到手不一样可以退货啊，10天无理由退换，直播间可以选刀，锻造刀。
Ben hallederim. Boş verin.
Ne diyorsunuz?
Kanka sıkma, bekleyin bence, sıkmayın.
Tamam bekliyor, bekliyor. Aynen. Aynen. Hazır mısınız? Biniyorlar.
Hazırız.
Abi beraber bekle bekle bekle.
Hazır mısın?
Komple hepsi binsin kanka, hareket etsinler. Ya da tek spreyle patlatırız hepimiz zaten.
Aynen.
Aynen aynen, arabayı patlatırız biz. Oğlum çok güzeller lan, tam birer keklik hepsi.
Bekle bekle. 1
Ya şu.
2 Bekle tamam.
Çok hızlısın.
1 2 3 mü? <laughs> Bu ne ya?